Değerli izleyenler, Tekirdağ İl Müftülüğümüz tarafından yapılan Tekirdağ'da Dini Gündem programına hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Bugün e, İl Müftülüğü vaizlerimizden, il vaizlerimizden Furkan ÖZTÜRK hocamızla beraberiz. E, İnşallah e, İslam'da ümmet, İslam'da vahdet, İslam'da birlik, beraberlik üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hepiniz tekraren hoş geldiniz. Değerli hocam, Furkan hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de iyiyiz. Elhamdülillah. Değerli hocam, isterseniz hemen konuya girelim.
Tabii hocam.
Ee, konuşmamızı bu minvalde devam ettirelim inşallah. İslam'da vahdet deyince, İslam'da birlik, beraberlik deyince, İslam'da ümmet deyince ne anlıyoruz? Bu konular üzerinde biraz e, girişle, bu kelimeler üzerinde durarak devam edelim inşallah.
İnşallah hocam. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tabii e, vahdeti, birliği, beraberliği konuşacaksak en e, başta yani temeli, o çatıyı iyi e, oturtmamız gerekiyor. O sistematiği iyi kurmamız gerekiyor diyebilirim. E, millet ve ümmet kavramlarının, yani bizim Müslüman olarak e, bu kavramları nasıl algılamamız gerektiği sorusuna ilk önce cevap aramamız gerekiyor. E, biz millet dediğimizde değerli hocam e, aslında anlaşılması gereken Nahil suresindeki ayeti kerime gereğince de e, Allah Teala buyuruyor ki ثُمَّ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ اَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Sonra biz sana ey Habibim e, İbrahim'in milletine uy, onu takip et, ona tabi ol diye vahyettik. O müşriklerden değildi. Şimdi burada tefsirlere de baktığımızda milletin din olarak açıklandığını zaten çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Yani millete uymak kavramı bizim bugün etnik köken olarak milleti algıladığımız şekliyle bir millete uyma bu ayette kastedilmesi mümkün değil. O yüzden millet kavramını biz e, dini bir mensubiyet olarak algılamamız gerekiyor. Yani millet eşittir din bizim için. İslam milleti. Ama bugün e, maalesef e, millet dendiğinde az önce de ifade etmeye çalıştığımız gibi yani daha çok ön plana çıkan etnik kökenler, ulusların çizdiği çizgilerin içerisinde yaşayan insanlar, hatta o ulus çizgileri içinde yaşayan insanların bile bir takım etnik kökenleri bahane ederek birbiriyle ötekileşmesi. Yani mesela bizim ülkemizde bakıldığında hani Türk milleti de diyemiyorsun sadece. Ya ötekileşme noktasında olumsuz manada söylüyorum. O ona diyor, o ona böyle diyor, sen şöylesin, ben böylesin. İnsanları etnik kökenleri yüzünden bir konumlandırma çabası oluyor. Bunların hepsi zaten e, İslam'ın e, ana karşı çıkışlarından biri de budur yani. Yani insanları milletine, ırkına, kavmine, işte e, geçmişteki yaşamış atalarının gücüne falan bunlara göre ayrıştırmak kesinlikle zaten yasaktır. Bu sebeple biz vahdeti sağlayabilmek için e, hedeflenen ve Allah'ın bizden arzuladığı o e, akidede tevhid, uhuvvette vahdet onu yerleştirebilmek için öncelikle e, millet kavramının ne demek olduğunu, yani bir Müslüman için milletin ne demek olduğunu e, iyice sindirebilmemiz gerekiyor. Bir diğer kavram yine vahdetle alakalı ümmet kavramı. Ümmet kavramı da bir peygambere iman eden topluluğu ifade ediyor. Yani e, biz mesela son peygambere iman eden e, bir topluluk olarak Muhammed ümmetiyiz aleyhissalatü vesselam. Ve zaten bu tabirler e, yani çok uzak değil, birkaç e, yıl önce hani daha çok böyle sıkça duyduğumuz belki on beş yirmi sene önce işte İbrahim'in milletinden, Muhammed'in ümmetinden gibi.
Evet.
Belki bu söylemler bugün çok azaldı. En azından e, genç yaştaki kardeşlerimizin çok kulağına aşina olmayan ifadeler olabilir.
Evet.
Eskiden, eskiden daha çok.
Çocukluğumuzda e, bizlere de büyükler sorarlardı.
Tabii.
Kimin dinindensin, kimin milletindensin?
Aynen öyle. Aynen öyle. Hatta kabirde sorulacak sualler arasında da bunlar zikredilirdi vesaire.
Evet, evet,
Ya bunları biz sık duyardık. O yüzden millet dediğimizde demek ki her ne kadar uygulamada hata ediyor olsak da hani etnik kökene bunu indirgeyerek, ama biz millet dediğimizde yani İbrahim'in milleti ne demek? Yani biz burada Arap olmayı falan kastetmiyoruz bunu derken. Bir Arap da bunu kastetmiyor. Burada tevhid inancına bağlı tüm herkes e, bu e, daire içerisinde yer alıyor. Bizim e, millet ve ümmet kavramlarını bir bölgeye has, e, işte mesela ümmetçilik yapmayın veya işte İslamcılık. Bu kavramlar e, itici kavramlar aslında.
evet.
Yani İslamcı ne demek? Veya ümmetçi, yani eğer ümmetçiden kastı onu bize söyleyenin veya kime söylüyorsa, buradaki kastı işte tüm Müslümanları aynı görerek hepsine muhabbet beslemesiyiz. Tamam, ümmetçiyiz. Ama yani bu böyle tanımlanarak hani siz daha çok işte Arapları sevin, orayı gündem edin ama kendinize gelince bir şey, yani Bunlar
Ötekileştirme belki vasıtası olarak kullanılıyor.
aynen öyle hocam. Yani bunlar ümmetçi, bunlar şeriatçı, bunlar işte dinci. Yani bu kavramlar çok, özellikle Müslümandan Müslümana sadır olduğunda daha böyle çirkinliği artan ifade eder. Yani bir Müslüman diğerine şeriatçı diye hakaret ediyor.
Evet.
Yani sen necisin o zaman?
Aslında bir kavramı aslında ümmet, şöyle buraya burada bir gireyim isterseniz ben de bir şeyler söylemek adında.
Tabii hocam.
Ee, bir kavramı e, açıklarken aslında zıttıyla belki açma, her şey zıttıyla kaim manasında.
Evet tabii.
Mesela İslam'da asabiyet diye bir kavram var değil mi? Asabiyet kesinlikle yasak edilmiş bir kavram. Yani özellikle e, bugünkü e, ırkçılık diyebileceğimiz veya Batı dillerindeki rasizm diyebileceğimiz bir kavram İslam'da yoktur. Çünkü bunun en büyük göstergeleri de Peygamberimizin zaten örnekliğinde görüyoruz hayatında. Bir tarafında Selman-ı Farisi varken öbür tarafında e, Bilal-i Habeşi var veya e, diğer işte kendi kavminden olmayan insanlar var. Ve bunları kardeş ilan edebiliyor uhuvvet e, şeyinde bir, bir arada tutma ve bunları bir arada tutan kavram e, kardeşlik, vahdet, e, vahdette buluşabilmeleri ve İslam dinine mensup olmaları. Hani millet, millete İbrahim, e, milleti İbrahim kavramıyla açıkladığımız belki o kavramda da bunu görüyoruz değil mi hocam? Mesela, e, ve bunu hani bunun zıttı olan, milletin zıttı olan, dinin zıttı olan, inancın belki zıttı olan, kendi kavmini e, üstün görüp başkalarını hakir görmek manasına gelebilecek asabiyette tamamen İslam'da yasak kılınmış.
Tabii aynen öyle hocam.
Hatta kim e, asabiyet üzerine e, savaşır, ölürse cahiliye ölümü üzerine ölmüştür diye Peygamberimizin e, hadisi var. E, bu, bu mahiyetiyle de aslında e, baktığımızda aslında İslam'da böyle ırkçılığa var, ırkçılık diyebileceğimiz Batı'da özellikle e, çok olan e, ve bunu bariz bir şekilde görürsünüz veya bir ülkeye gittiğinizde e, işte şu milletten bu milletten bir şekilde bir şey söylediğinizde bunu belki bariz bir şekilde görüyorsunuz şeyini. Hani e, bazı yerlerde özellikle e, mesela bir sokakta gezdiğinizde veya bir muhabbet etmeye kalktığınızda bir bakış açısı olarak da bu işte e, rasist bazı e, saldırılara bile uğrandığı olabiliyor.
Evet.
İşte bu İslam'da yok. İslam'da hangi milletten olursa olsun, yani bugünkü millet tabiriyle kullanıyorum bunu, İslam çatısı altında, iman çatısı altındaysa bir kişiye dünyanın hangi e, coğrafyasından olursa olsun o bizim kardeşimizdir diye kabul ediyoruz ve bu şekilde bir anlayış var ki e, bu aslında büyük bir e, şeydir.
Aynen.
Yani ne diyelim, büyük bir kavram.
Tabii ki.
Büyük, değerli bir kavram. O, e, bu İslam'da bu şekilde anlaşılması gerekir. Yani yoksa ayırt edici bir e, üstünlük vesaire e, şeyinde değil. Hatta e, Hucurat Suresinde bu konudaki ayeti kerimede Milletlere ayrılmak, e, e, farklı milletlerden olmanın sebebi tanış olmaktır aslında. Taarruf dediğimiz, yani birbirimizle ta, e, tanışmak e, ve devamında da Allah-u Teala üstünlüğü e, ancak yani e, dini kavram olarak da e, baktığımızda Allah'tan ittika etmek, yani Allah'ın emir ve yasakları hususunda gereken, gereken özeni e, göstererek e, belki e, bu özen göstermede, Allah'ın e, emirlerine uyma hususunda özen göstermede, yasaklarından kaçınmada ve bu konuda titizliğimizde belki en ileri noktada kimse onda üstünlük vardır.
Evet.
E, bu da evrensel olarak baktığımızda e, hani şeye büyük bir değerdir.
Tabii ki. Aynen öyle.
İslam bunu getirmiştir diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani yani çok güzel e, büyük değer oluşunu e, ifade ettiniz. Aynı zamanda bundan mahrumiyet de, yani özellikle Müslüman birinin e, İslam dairesi içerisinde yaşayıp ırkçılık belasıyla hareket etmesi de bir o kadar mahrumiyettir.
Evet.
Yani sen e, neyin içinde olduğunun farkında bile değilsin. Yani burada e, kilometrelerce uzaktaki insanlar senin için yanındaki insandan bir farkı yok uhuvvet noktasında. Yani insan bunu hissettiğinde, bunu gerçekten e, yaşadığında içinde çok farklı, kendini böyle sanki e, dünyaya hakim hissediyor. Çünkü her yerde onun gibi düşünen, onun gibi, onun gibi inanan insanlar var. Ya bu gerçekten hem büyük bir lütuf hem diğer taraftan düşündüğümüzde çok büyük bir mahrumiyet. Bir de ırkçılığın, yani ötekileştirmenin iç, şöyle kendi içinde bir e, çelişkisi var. Mesela çoğu kimse bir insanı renginden ötürü ötekileştirmeyi çirkin görür. Yani adam kendisi ırkçı olsa bile millet etnik olarak, yani rengi diyelim e, siyahi veya farklı bir renk, onu e, ötekileştirmeyi çok ahlaksızca görebilir.
Hı hı.
Niye onu yapmıyor? Çünkü yani renk farklılığı zaten yani Allah'ın rahmetine işaret eden şeylerden bizim inancımıza göre. Ve bu kimin hangi renkte olacağı, ne bileyim boyunun, cinsiyetin nasıl olacağı kişinin kendi tercihiyle belirlenen bir şey de değil. Belki bu saikle bunu yapmıyor. Diyor ki yani olabilir, normal. Ama diğer yönden aynı şey geçerli. Bu adam etnik kökeni kendi seçmiyor. Yani bu adam oralı olmayı, buralı olmayı, sen şuralı olmayı, ki zaten oralı, buralı, şuralı olmanın herhangi bir ayrıcalığı da yok. Yani bunların hem ayrıcalığı yok, hem orada yaptığın o e, insani bakış açısını kendince burada sürdüremiyorsun. Yani kendi içinde de çok e, büyük tutarsızlıklar içeren bir şey ırkçılık. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin de ifade ettiğiniz gibi yani e, çok şiddet içeren e, şiddet ifadeleriyle e, yasakladığı e, birkaç husustan biridir. Tabi Allah Teala muhafaza eylesin.
Evet.
E, yani ümmet, millet kavramları böyle olunca, yani bunları biz e, sağlam bir zemine oturttuğumuzda ondan sonraki vahdet zaten böyle e, adeta iplik gibi sökülecek. Yani biz çünkü zihin dünyamızda bizim ümmetten anlayışımız, milletten anlayışımız istenildiği kıvamda olduğunda artık vahdet zaten kendi kendine sağlanacak. Yani ben ümmet dediğimde, millet dediğimde neyi kastettiğimi biliyorsam artık e, benle aynı dine inanan insanları e, fark, benden farklı düşünmeye müsait alanlarda farklı düşünüyorlar diye ötekileştirmeyeceğim. Yani o falanca mezhepten, falanca tarikattan, falanca renk takke takıyor, işte bol giyiniyor, bilmem ne yapıyor, sakalını uzatmış, o öyle yapmış, bu böyle yapmış diyerek meşru zeminde insanların ki meşru zemini de geçtim, olması gerektiği şeyleri yapıyor diye bir takım kimseler veya diğeri kusuru var diye, yani bir itekleme veya kendine çekme çabası. Bunların hepsi mesela vahdeti e, zedeleyen şeyler olduğu için hepsi haramdır. Hepsi haramdır. Yani vahdeti bozacak ne varsa. Yine bunu şurada çok net görebiliyoruz hocam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaatle namaz konusunda bir gün e, yatsı vakti insanların, e, bir takım insanların namaza gelmediğini görüyor. Ve ondan sonra diyor ki içimden geçirdim. Tabi öncesinde kasem var. Vellezî nefsi biyedih lekad hememtü. Yani içimden öyle geçirdim ki odun toplatayım. Bir yiyeyim odunları bir yere. Ondan sonra birine emredeyim, ezan okusun. Daha sonra yerime bir imam, imam tayin edeyim. O da namazı kıldırsın. E, ben ne yapacağım? Ben de gideceğim o adamların evine. Çünkü burada hani e, namaz, e, cemaatle namaza iştirak Hanefi mezhebinde yani e, kuvvetli kavil sünnet-i müekkede oluşu erkekler için.
Evet.
Gideyim o adamların evine, onlar içindeyken evlerini yakayım.
Diye düşünüldü.
Zihnimden böyle, yani bunu uygulamak için düşünmüyor tabii. Yani burada maksat tehdit. Yani yaptıkları işin ne kadar e, kötü sonuçları olacağını, cemaatten ayrılmanın, yani biz sonuçta mescitte bir araya gelişimiz de bizim vahdetimizi sağlayan şeylerden biri. Yani biz bugün camiden, cemaatten uzaklaştığımız için de belki o istenilen seviyede vahdeti elde edemiyoruz. Mesela burada insanların camiye, cemaate iştirak etmemesi, mescitte bir araya gelmemesi ne gibi bir tehditle karşı karşıya bırakıyor bizi? Biz gelelim daha, bunun belki daha ileri seviyesi olarak yorumlanabilecek Müslümanların birbirine muhabbet beslememesi, birbirini sevmemesi. Niye? Benim gibi düşünmüyor. O yüzden sevmiyorum. Olabilir. Yani senin gibi düşünmeyebilir.
Aslında bu farklı düşünmeler belki zenginlik, bu belki değil gerçekten bir zenginliktir.
Tabii ki.
Çünkü farklı düşünmelerden bir yani sonuç ortaya çıkar. İlla mesela bir çözüm bulmak istediğimizde farklı düşüncelere de belki yer verildiğinde sonuca veyahut da çözüme daha kısa sürede ulaşılıyor.
Aynen öyle.
İslam cemaati, hani İslam ümmeti e, cemaat ümmetidir. Zaten İslam da e, bir nevi hani vel cemaat diyoruz.
Ehl-i sünnet vel cemaat. Yani biz bu kavramı kullandığımızda e, ehl-i sünnet üzerinde daha çok mesela konuşuyoruz, duruyoruz.
Evet.
Tabii ki çok önemli bir şey. Biz sünnet ehliyiz. Ama cemaat kısmını unutmayalım.
Evet, evet.
Aynı zamanda bir cemaatiz biz.
İslam bir de cemaat içinde yaşanan bir dindir. Yani tek başına e, inzivaya çekilerek e, yaşanan bir din değildir.
Tabii ki.
Hatta Peygamberimizin yine uyarısı var bu konuda. Yine hani hem Arapçasıyla söyleyeyim, hani e, cemaatten men faragal cemaate thumme mate mate miteden cahiliyeten diye bir hadisi şerif var. Mesela kim cemaatten ayrıldı, yani İslam cam, camiasından, cemiyetinden ayrıldı, o e, cahiliye ölümü üzerine ölmüştür diye bir şey. Yani bu e, bu minvalde bir hadisi şerifi var. Şimdi o zaman cemaat, e, millet, ümmet bilinci Müslümanda diri tutulması gereken bir kavram. Yani bunu her zaman, bunu da herhalde en büyük sağlayıcılarından birisi günde beş vakit namaz e, kılmak ve bunu da cemaatle kılmak. Özellikle hani e, işte yirmi yedi kat sevap olması, e, Peygamberimizin az önce dediğiniz ihtarı ve buna e, işte Hazreti Ömer'in mesela biz ya öldü derdik ya da münafık oldu derdik diye bir sözü var.
Tabii.
Mesela hani cemaate eğer katılmıyorsa bir kişi ve buna benzer birçok sahabenin hayatında güzel örnekler var.
Evet, aynen öyle.
Peygamber Efendimizin güzel örnekliği var. Bu bize cemaat olmanın ne kadar önemli olduğunu aslında gösteriyor. Ve bu cemaat olurken de işte farklılıklarımız aslında bize zenginlik kazandırıyor.
Tabii ki.
Fikir farklılıkları olsun, işte az önce bunun bir zenginlik olarak tanışmamıza vesile olan e, ne diyelim aidiyet farklılıklarımız veya farklı milletlerden olmamız aslında aynı e, imamın arkasında, aynı ibadethanede bir araya gelerek büyük bir cemaati oluşturduğumuzu e, göstergelerinden bir tanesi
Tabii ki. Yani mesela Hazreti Ömer'le Hazreti Ali her noktada yani görüşleri uygun, muvafık mıydı? Hayır.
değil. Tabii.
Ama yan yana gelip birlikte namaz kılıyorlardı. Cihada çıkılacaksa o anda birlikte çıkıyorlardı. Bir yerde bir iş varsa Müslümanların halletmesi gereken hallediyor. Yani bu aralarında bir uzaklaşmaya sebep olmuyordu. Mesela biz ashabtan gelen rivayetleri okuyorsun. Tefsir okurken, hadis okurken. Ha, İbn Abbas böyle demiş, İbn Mesud böyle demiş. İşte diğer fakih sahabilerden farklı rivayetler gelmiş. Ama bu insanlar bu farklı düşünmelerine rağmen gerek fıkıhta gerek bir takım farklı düşünmeye müsait alanlarda bu görüşleri onların hiç birbirine öteki olarak mesela bakmalarını sağlamamış. Yani ashab arasında böyle o işte bu yani meşru zeminde kaldığı sürece bu böyle düşündü diye o ona şöyle yaptı, böyle yaptı, bunları hiç mesela görmüyoruz. Bu sebeple biz E, imanın lezzetini gerçekten almak istiyorsak ve ümmet şuurunu, millet e, o hissini yaşamak istiyorsak. Mesela bugün ben aynı safta omuz omuza durduğum insanla bir takım meşru farklılıklardan ötürü ötekileşiyorsam, benim bugün Gazze'deki mücahitlere destek açıklamam çok sağlam bir zemine oturmaz. Çünkü o da birçok noktada benim gibi düşünmüyor. Benimle aynı mezhepten değil. Rengi benden farklı olabilir. Ne bileyim, bakıldığında benimle farklı düşündüğü alanlar mutlaka vardır. Ben demek ki uzaktayım diye ve duygusal yönüm ağır basıyor diye bugün onlar hakkında bir takım e, merhamet göstergeleri ifade edebiliyorum. Bu burada kalır. Ama ben Gazze'yi, Doğu Türkistan'ı, Suriye'yi, Irak'ı, nerede Müslüman varsa ve e, mutlu olduğu anlarda da onlarla mutlu olabiliyorsam, üzüldüklerinde onlarla üzülebiliyorsam, onlar bir mücadele içindeyken ben de o mücadelede gücüm nispetinde bulunmaya çalışabiliyorsam, işte o zaman imanın lezzetini almaya başlarız. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, çok meşhur bir hadis-i şerif. Üç haslet var ki kimde bulunursa imanın lezzetini alır diyor. Bir, sevdiğini sadece Allah ve Resulü için sevecek. Bizim tam konumuzla alakalı.
Evet.
Muhabbetimiz sadece Allah ve Resulü için. İki, Allah ve Resulünü bu ikisi dışında her şeyden daha fazla sevecek. Üç de olur da imanım elden gider, e, küfre, dalalete düşerim diye ödü patlayacak. Yani böyle onu ateşte yanıyormuş gibi, cehenneme girmek gibi görecek. Bu e, şeyleri elde ettiğinde, bakın ilk iki madde tamamen muhabbetle alakalı. Allah ve Resulüne muhabbet ve bu muhabbetin inananlar arasındaki e, vahdeti sağlaması. Hep muhabbet üzerine. Bizim birbirimize karşı olan muhabbetimiz e, tamamen bu minvalde e, sistem haline gel, e, gelirse ve aynı zamanda siz dediniz ya, zıttını da söylemek lazım ki ne anlattığımız daha iyi anlaşılsın. Yine buğzumuz ve nefretimiz de bu iki saikle gerçekleşirse, yani ben nefret ediyorsam da Allah ve Resul zemininde bunun sağlıklı bir açıklaması, bir delili olması lazım. Sevmiyorsam niye sevmiyorsun? Çünkü Allah ve Resulüne bir muhalefet var burada. He tamam. O zaman bak buğzumuz, nefretimiz makul seviyede. Bu olması gerekendir zaten. Yani biz sevgimizi ve nefretimizi e, Kur'an ve sünnet minvalinde eğer konumlandırabiliyorsak işte o zaman imanın lezzetini almaya başlıyoruz.
Ve bu bizim kardeşliğimizi de kuvvetlendirmiş olur.
Tabii ki aynen öyle. Neticede yani o yani e, şu çok muazzam bir şey hocam, sizin de ifade ettiğiniz gibi, yani biz iki milyara aşkın insan aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba inanan insanlarız. Ana çatımız bu bizim.
Altta Allah'ın müsaade ettiği farklı anlaşılmalar, farklı mezhepler, bunlar zaten çok tabidir. Bunlar zaten olayın normal akışında gerçekleşmesi beklenen ve zorunlu neticelerdir. Bunlar hiçbir zaman ayrışma sebebi olmaz. Bunlar hiçbir zaman o cemaat, bu tarikat, şu şuna rabıta yapıyor, bu buna gidiyor. Bu şekilde bir ötekileştirmeye gitmek, insanları hayırdan, ibadetten, meclisten, e, vahdetten alıkoymaya çalışmak, bunların hepsi fitnedir. Fitne de katilden beterdir.
Evet.
Fitne de adam öldürmekten beterdir. E, bu sebeple biz birbirimizi sadece Allah ve Resulü için seveceğiz. Yanlışlarımızı sadece Allah ve Resulü'nün e, rızasını umarak düzeltmeye çalışacağız. Hiçbir kendi kişisel menfaatimiz onların sevgisinin ve gerektiğinde buğzunun önüne geçmediği sürece Allah'ın izniyle çözülemeyecek e, problem ben olduğunu düşünmüyorum. E, çözülemese bile o problemler biz en azından elimizden geleni yapmış olarak Allah'ın huzuruna çıkabiliriz.
Hocam Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz bu güzel açıklamalarınızdan dolayı.
Cümlemizden hocam. Estağfurullah. Ben de teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz, bugün de Tekirdağ'da Dini Gündem programının sonuna geldik. Hepiniz izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz.